Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bir önceki dersimizde no code kavramına dair sizlere bilgiler vermeye çalıştım. Bu dersimizde ise no code'un biraz daha gelişmiş bir hali olan low code hakkında bilgiler vermeye çalışacağım. Günümüzde yazılım dünyası çok hızlı gelişiyor. Yazılım teknolojileri, yazılım dilleri, mimari yaklaşımlar her geçen gün artık kendisini geliştirmeye ve yeni stratejiler çıkartmaya devam ediyor. Bizlerin gerçekten bunlara ayak uydurması zor bir süreç oluyor. Tam bu durumda da bize no code veya low code destek oluyor. Yeni bir ürün çıkartmak isteyenler veya yazılım dünyasına girmek isteyenler fakat bilgisayar bilimi olsun, yazılım mühendisliği veya elektronik haberleşme gibi alanlarda herhangi bir eğitim almamış kişiler için yoğun bir çalışma gerektiren bir süreç bu süreç. Aynı zamanda bu teknik bilgi edinmek, bu alanda deneyim kazanmak, tüm bu mimarileri bir araya getirerek günlük yaşamda karşılaşılan sorunlara çözümler üretmek bizler için çok zor olabiliyor. Bu zorluklar maddi olarak ve zaman olarak yanında kayıp da getirebiliyor. Bunların önüne geçmek için low code ile biz bunlara çözüm üretmeye devam ediyoruz. Low code platformlar Excel, Access gibi temel programları kullanabilen kullanıcıların geliştirebileceği kolaylıktayken, mesela sürükle bırak yöntemleriyle çalışmak kolayken, low code platformlarda ise arka planda çalışan bazı kod dizinlerine müdahale etmek gerekebiliyor. Low code platformların çoğunda güçlü bir güvenlik, mimari yapı, entegrasyon sistemi ve veri tabanı bulunmakta arkadaşlar. Bu sistemlerin çoğu bulut ortamında çalışıyor. Aynı zamanda her yerde uygulama geliştirmeye de izin verebiliyor. Bazıları ise bilgisayar üzerine kurulu olarak çalışabiliyor. Bu şekilde bir ayrım var. Tabi bulut üzerinde çalışması daha avantajlı bir durum. Herhangi bir şekilde veri kaybının önlenmesi bu şekilde sağlanmış oluyor. En önemli özelliklerinden bir tanesi de entegrasyon arkadaşlar. Bu platformlardan birçoğu kolay entegrasyon sağlaması amacıyla hazır yapılar sağlamakta ve sunmakta. Bu özellik günümüzde geliştireceğimiz uygulamaların sürekliliği ve verimliliği açısından gerçekten çok büyük bir önem arz etmekte. Yapacağımız seçimlerde de bizim bu kriteri göz önüne almamız gerekiyor. Arka planda birçok uygulamanın, low code uygulamanın ben ekran görüntülerini, bir video animasyonunu koydum. Bunların dışında kullanılan başka low code uygulamalar da var. Bunların ben bir listesini sizlerle paylaşıyor olacağım. Dersimizin kaynaklar kısmında bir T X T dosyasına kullanılan low code programlarını koyacağım. Low code araçlarını kullanan çok çok büyük firmalar da var. Buradaki animasyon dışında ben bazı web siteleri açmıştım. Onları da sizlere göstermek istiyorum. Bakın, bu-, bakın burada görmüş olduğunuz açık olan sekmelerde low code araçlarından en önemlilerini ben açmıştım. Örneğin bakın burada Pega uygulamasında entegrasyon, teslimat metotları, geliştirme, bulutta saklama, güvenlik ve destek gibi birçok özellik bulunmakta. Biz de seçeceğimiz uygulamada bu özelliklerin olup olmamasına dikkat etmeliyiz. Bunun yanında referanslara da dikkat etmemiz gerekiyor. Bakın burada UiPath uygulamasını kullanan bazı önemli firmalar burada referans listesinde yer almakta. Bunlar da bizim için çok büyük bir önem arz etmekte arkadaşlar. Yine low code araçlardan Bize en önemlileri burada en tanıdık gelecekti arkadaşlar. Microsoft olabilir. Microsoft'un da Power Apps ismindeki bir uygulaması var. Tabi bu da normalde ücretli. Fiyatlandırma bölümünden bunda fiyatlarına isterseniz bakabilirsiniz. Bu araç sayesinde de biz kendi uygulamalarımızı herhangi bir şekilde kod kullanmadan hızlıca gerçekleştirebiliyoruz, yayına alabiliyoruz. Evet arkadaşlar, böylelikle no code ve low code hakkında belirli bir düzeyde bilgi sahibi olmuş olduk. Bir sonraki dersimizde devam edeceğiz. Görüşmek dileğiyle diyorum. Hoşça kalın.